Esselamu Aleyküm. Sevgili hayırseverler, bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi. Tebessüm Derneği olarak Afrika'da su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. İnşallah bugünkü su kuyumuzun açılışında sevgili hayırseverimiz Aziz Abdik adına dünyanın en yoksul üç ülkesi arasında bulunan Çad'da gerçekleştireceğiz. Malumunuz Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala bir nokta bir milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Ve bunların maalesef yedi milyonu her sene hayatını kaybediyor. Çad ülkesinin üçte ikisi bu istatistiklere giriyor. Bugüne kadar kardeşlerimiz, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce, kilometrelerce yol kat edip açık su kuyuları, vadi suları ya da e, yağmur su birikintilerinden bu ihtiyaçlarını görmeye çalışıyorlardı. Maalesef bu bakterili sular yüzünden birçok kardeşlerimiz yavrularını, bebelerini bu sulara takat getiremediği için toprağa vermek zorunda kaldı. Burası Kanem bölgesinin Rigrig eyaletinin Kakia iki köyü. Köyümüzde inşallah yüz otuz kişi su kuyumuzdan istifade edecek. Su kuyumuzu insanların ve hayvanların kullanabileceği bir şekilde inşa ettik. Sevgili hayırseverler, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Gelecek yıllarda inşallah kardeşlerimiz için, yüzlercesi, binlercesi için hastalıklarına şifa, dertlerine deva, ömürlerine ömür oldunuz. Özellikle Rigrig bölgesinde belediye başkanı hususen kendisi beş dakika boyunca bize dua etti. Bu bölgede böyle bir hizmet görülmedi çünkü şimdiye kadar. Allah sizden razı olsun. Köydeki kardeşlerimizin çok selam var. Ve lafı fazla uzatmadan inşallah su kuyumuzun açılışını gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü ömürleri boyunca böyle bir hizmet bekledi buradaki kardeşlerimiz. Allah sizden razı olsun. Her iki canda yüz aydınlığı göstersin. Besmele çekerek açılışını gerçekleştireceğim. Ya Allah! Bismillah!
Maşallah, maşallah.